Evet çocuklar. Gördünüz değil mi? Ne kadar kalabalık. Eymen'le Zeynep şimdi top oynuyor. Ah, kardeşe de ver. Kardeşe de ver. Zeynep, Eymen abiyle beraber oyna kızım. Abiye de sen at hadi. At abiye kızım. Abisi. Abisi. Yusuf Eymen. Çocuklar, uçurtma uçuruyor abisi bir tane. Onu izliyoruz bak, gördünüz mü? Uçurtmaya bakın. Evet, kocaman kartal bu.
Ben de oynayacağım.
Ama bizim değil ki o.
Biz de getirelim, tamam mı?
Biz uçurtma alalım, uçurtma uçurmaya buraya gelelim, olur mu?
Bir tane alalım. Bir tane Zeynep'e, bir tane de Yusuf Eymen'e.
Evet. Atalım.
Ay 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 ay.
Zeynep anneciğim, bakar mısın uçurtmaya? Bak bak Zeynep şurada.
Dur, bekle. Dikkat et. Ah. Zeynep'e de at abisi, Zeynep'e. Zeynep top oynamak istiyor. Evet çocuklar. Çok kalabalık. Yüzlerce çocuk top oynuyor. Yüzlerce. Topumuzu al gel oğlum. Zeynep yardım et abiye. Hop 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 hop. Top Zeynep'te. Zeynep'e ver abisi. Abisi Zeynep'e ver. Al Zeynep. Al Zeynep, al al al. Zeynep'e vermek istemiyor Eymen. Evet çocuklar, biz ormana kamp kurduk. Eymen <laughs> çadırın içinde ne yapıyormuş?
Yüksekte baba vinç var oldu.
Ne var?
Kocaman vinç.
Evet. Ama çok uzakta o. Tepenin üzerinde o. Al Zeynep.
Hayır, gelme gelme gelme.
Gelsin, beraber ikiniz oturun.
Benim Baba böcek geldi.
Kardeşin o senin. Böcek mi? Nerede böcek var?
İşte çadırda.
Hani bakayım.
Çadırda.
Sinek o, sinek. Bir şey olmaz.
Sinek.
Sinek girmiş çadırın içine çocuklar. Burası orman.
Sinek mi? Olmaz.
Burası çok güzel bir yer. Burası neresi? Eymen, burası neresi? Biliyor musun burayı?
Hı hı.
Adını söyleyelim burayı. Arkadaşlarınla gelebilir.
Orman burası.
Orman ama adı ne buranın biliyor musun? Ben sana söyleyeyim. Hem sen öğrenmiş ol hem de arkadaşların. Burası Validebağ Korusu. Nerede? Altunizade'de.
Evet.
Üsküdar Altunizade.
Burası Validebağ Korusu. Şu an ormanın ağaçların içindeyiz ama arkadaşlarım biraz sonra videodan da görebilirler. Videoyu çekerken hem burayı tanıtırız hem de burasının neresi olduğunu anlatırız. Arkadaşlarınız belki gelir buralarda gezerler. Değil mi? Mesela Hababam sınıfı burada çekildi. Yeşilçam dedikleri yer burası. Değil mi?
Evet.
Sen gezmiştin değil mi Eymen? Hababam sınıfına gitmiş miydik beraber?
Evet gitmiştik. Yine böcek geldi.
<laughs> Gelsin, bir şey olmaz.
Yine geldi baba.
Hani nerede?
Yine geldi. İşte orada.
Hani nerede? Hani?
Orada.
Hani?
Orada.
Aa, bir şey olmaz ki. Böcek bunlar.
İkisi bir.
Ormanın böcekleri bunlar.
Aa, gelmesin.
Ama orman burası. Ormanda olabilir böyle şeyler.
Ben de
Değil mi Zeynep? Burası orman. Ormanda her şey olabilir.
söyleyeceğim.
Aa, böcekler dövülmez Zeynep.
Ne?
Böcekler dövülmez. Aa, çok acımasızsın sen. Böcekler sevilir. Böcekler çok güzel hayvanlar. Değil mi kızım? Onlar minnak kuzu kuzu. Zeynep. Zeynep. Kızım senin kuzun ot yiyor, gördün mü? Me. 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 Bak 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 bak. Kuzu sen ot mu yiyorsun? Acıktın mı sen kuzu? Çok mu acıktın? Senin annen sana süt vermedi mi? Seni bırakıp kaçtı mı buralara? Sen ot mu yiyecek misin? Bak bak bak. Ah. Aldı bak, hemen sahibi kuzusunu aldı.
O.
Getir karnını doyursun. Getir Zeynep. O kuzu çok acıkmış, biraz mama yesin, getir.
Hayır, kıyaka yesin.
O kraker yemez ki Zeynep.
Hayır.
O ot yer. Kuzular ot yer. Kuzular kraker yemez.
Ot ye. Otlar kıyaka yemez.
Sen kraker mi yediriyorsun kuzuna yoksa?
Hı.
Sen mi yiyorsun?
Tutmak ister misin?
Ah kuzu, sen kraker mi yiyeceksin?
İster misin su?
Sen terfi mi ettin? Artık otçul değil, artık bizim gibi gıdalar tüketecek, bisküviler tüketecek.
Yam yam yam.
Zeynep, bak gördünüz mü çocuklar? Krakerini yediriyor kuzusuna.
Al. Bu.
Çocuklar şimdi biz Validebağ Korusu'nda erik toplamaya geldik. Biraz küçük ama çocuklar tatsın diye.
Bakın.
Gel.
Ta-da-da-da. Erik.
Bunlar çok küçükmüş ama. Aşağıda büyük erikler var. Onlardan toplayalım.
Baba, topu yapın mı?
Topu al gel sen Zeynep.
Çok güçlü.
Al topunu Zeynep. Başka erik ağacına gidelim.
Anne.
Büyük erik ağacına.
Ama hayır, hayır. Meyve gidelim hadi. Hadi gidelim. Bu telefonu bu.
Oradan değil, bu taraftan gideceğiz. Gel.
Hayır.
Hadi gel top oynayalım.
Hayır, hayır. Burada oynamayacağız. Başka yere.
En güzel yer burası. Başka yer yok. Her taraf dolmuş.
Erik.
Bana sonra erik ver, cebine koy. Topu bana at bakayım, atabilecek misin? Zeynep gel. Beraber top oynayalım. At topu Zeynep'e at. At oğlum.
Yesene baba.
Bana ver aşkım, ben sonra yerim.
Ne tamam.
Tamam. At Zeynep'e topu. At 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 at. Zeynep'e de at.
Hayır hayır.
Zeynep'e at abisi, Zeynep'e at. Zeynep'e Zeynep'e. Zeynep. Ah, topu bana attı. Al Zeynep, ben de sana atayım. Zeynep topu niye almadın? Topu abiye at. Hadi abiyle top oynasan. Al. Zeynep topu atıyor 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 atıyor. Acıysa yeme Eymen. Ah, topu attı Eymen. Sen de kardeşini at. Çok hızlı attı Zeynep topu. Eymen atabilecek mi bakayım Zeynep'e topu? Atabilecek mi Zeynep'e topu? Attı. <laughs> Zeynep de onu yakaladı.
Baba erik ister misin?
Ben sonra senden isterim. Sen cebinde dursun, olur mu?
Hayır, sen iste erik.
Tamam, ver bana.
Erik yemek ister misin?
Teşekkür ederim, sağ olasın. Buyur Zeynep'ciğim. Eymen'den aldım, Zeynep'e verdim.
Babasını bir tane daha alabilirim.
Bir tane daha bana erik ver abi. Teşekkür ederim. Çocuklar, Eymen çok cömerttir. Zeynep de çok cömerttir. Ne oldu? <laughs> Ekşi mi? Çok mu ekşi? He? At hadi topu bana at. Ben nasıl?
Buradan inelim mi?
Bizim topumuzun da gözleri var. Sanki Spider-Man topu bu.
Buradan inelim mi?
Değil mi çocuklar?
İnelim mi çocuklar?
Spider-Man'in topu ama sarı.
Ben burada iniyorum. Yükseğe iniyorum.
Nereye çıkıyorsun Eymen sen?
Yükseğe iniyorum.
Düşersen ne olacak oradan?
Düşemem. Ha bu da
Düşersen, bacağın kırılırsa ne olacak? Daha yürüyemezsin uzun süre. Bence çıkma. Kuru bir ağaç.
Hayır. Burada duyalım birazcık. Yükseklik duyacağım.
Tamam, dolanalım çocuklar. Biz dolanacağız şimdi.
Duyabilir miyim?
<laughs> Tamam, geliyorum. Çocuklar, Eymen nereye çıkmış böyle?
Yakaladı beni. Yakaladı beni.
<laughs> Eymen ağaca çıkmış.
<laughs>
Zeynep çıkamadı. Zeynep sen çıkamadın.
Baba, buraya beni koy bu taraftan.
Kendin çıkacaksın. Öyle babadan kuvvet alıp da ağaca çıkma olmaz.
Baba beni alsana kucağıma. Baba top oynayalım.
<laughs> İnemez misin sen Eymen?
Evet.
Dur baba indirsin seni. Gel oğlum.
Baba ben
Buraya beni koyun.
Babaya sarıl.
yapayım sana.
Hop.
Baba.
Hop. Hop.
Buraya.
Zeynep'ciğim başka yere gel.
Buraya beni koyun buraya.
Bura biraz güvenli değil. Başka ağaçlara da.
Hayır, hayır bu taraftan koy.
Şuradan gidelim, ağaçlar o tarafta. Zeynep top nerede?
Çok.
Topumuzu alalım. Topu bıraktık.
Hayır, bu taraftan koyar mısınız beni?
Yukarıdan gidelim, daha sağlıklı ağaçlar vardır. Güvenli ağaçlar. Onlara çıkarız.
Hayır, beni koyar mısınız?
Olur, koyarız tabii ki. Çocuklar, Eymen'le Zeynep. Bağırmayın.
Gel, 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 gel.
<laughs> Ağacın tepesine çıktılar.
Gel, gel.
Zeynep korktun mu sen? Gel Zeynep'ciğim gel gel gel. Hop Zeynep indi. Eymen'cim sen inecek misin?
Ben inmeyeceğim.
İyi o zaman sen burada kal, biz gidiyoruz.
Hayır sen gitme. Siz burada top oynayın burada.
Biz burada top oynayalım. Sen de bizi yukarıdan izle, öyle mi?
Evet. Tamam.
Tamam. Gel Zeynep'ciğim biz top oynayalım. At bana topu. At kızım, biz top oynayalım, o bizi izlesin. Olur mu? Ben yukarı geçeyim, sen bana at. Hadi at. At topu kızım. At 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 at. Hop.
At.
Ah, attı bana topu. Ben de Zeynep'e attım. <laughs> Çok güzel. Zeynep çok güzel top oynuyor çocuklar. Bir daha attım. Ah, kaçırdı topu. Kaçırdı topu Zeynep. Kaçırdı. Getir getir getir. Getir Zeynep'ciğim. Getir Zeynep'ciğim. Eymen de bizi yukarıdan izlesin. Eymen'cim sıkı tut, tamam mı? Düşme. At bana topu Zeynep. At bana topu.
Bana da atar mısınız?
Ah, yakaladım.
Bana da atar mısınız? Hayır.
Zeynep yukarıda dursun, ben aşağıya geç.
Bana da atar mısınız?
Sana top atamayız.
Topu.
Hayır, sen yukarıdasın. Olmaz. Zeynep'ciğim geliyor top, geliyor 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 geliyor. Hop.
Hayır. Sana değil. Sana.
Ben mi yukarıya geçeyim bu kez?
Serdar beni yakala.
Tamam. Zeynep'ciğim atayım mı? Atıyorum. Attım. Top Zeynep'te.
Serdar beni yakalamadın ki.
Eymen'cim indireyim mi seni oğlum?
İndirme çok ağır.
Eymen yukarıda durmak istiyor. Zeynep top oynamak istiyor.
Kardeş beni yakalamadın. Beni yakalamadın ki.
Seni kardeş nasıl yakalasın Eymen?
Beni yakala.
Seni yakalayamaz ki Zeynep. Sen...
Kardeş beni yakalamadın.
<laughs>
<laughs>
Beni yakalayamadın ki.
Yürü diyor.
Zeynep oraya yetişemez ki. Zeynep oraya yetişemez ki. Sen oraya yetişebilir misin Zeynep?
Abi yakalayacağım abi seni.
Şimdi seni yakalayacak. Bak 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 bak. Ah, yakaladı. Yakaladı yakaladı. Zeynep yakaladı. Eymen'in ayakkabısına otu değdirdi. Nasıl yakaladı seni ama abisi? Nasıl yakaladı?
Yakaladım abi.
Evet yakaladı. Top geliyor, top geliyor. Hop Zeynep top geldi. Yakala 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 yakala.
Bana da attı. Ben de atacağım size.
Zeynep herkesi yakalar. Bak seni yakaladı, topu yakaladı.
Ben de size atar mıyım?
Efendim oğlum?
Ben size atacağım.
İnmek mi istiyorsun aşağıya?
Hayır, size topu atacağım, topu.
Tamam, videoyu kapatayım ondan sonra at. Zeynep'ciğim, Eymen'cim. Arkadaşlarına bir bay bay yapar mısın?
Bay bay.
Zeynep'ciğim sen de bay bay yapar mısın?
Bay bay.
Bay bay çocuklar, görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın çocuklar.
Baba top oynayalım mı?
Sonraki videoda görüşmek üzere.
Baba top oynayalım.